Dünya sadece değişmiyor, aynı zamanda dönüşüyor. Dünyanın en büyük hazır giyim ve tekstil ihracatçılarından biri olan ülkemiz, bu büyük dönüşümün adımlarını atıyor. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği'nin faydalanıcısı olduğu Metamorphosis Projesi, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında uluslararası paydaşların işbirliğiyle başladı. Dijital Dönüşüm Merkezi ile bir ilke de imza atacak olan proje, Türkiye'nin en yetkin moda okullarından biri olan İstanbul Moda Akademisi ile uluslararası ve lokal kuruluşlara laboratuvar, gözetim ve Ar-Ge hizmetleriyle hizmet veren Ekotex'in güçlerini birleştirmesiyle hayata geçti. Bu yüzden Metamorphosis projesini başlatarak iki bin yirmi beş yılına kadar doğru stratejiyle bu dönüşümün en iyi şekilde sonuçlanması için bir araya geliyoruz. Tıpkı modanın, hazır giyim ve tekstil sektörlerinin dönüştürücü ve yenilikçi ruhu gibi dönüşen dünyaya ayak uyduruyoruz. Yüzlerce firmaya dijital dönüşüm için eğitimlerle, tek pazar stratejisi için eylem planlarıyla, fizibilite çalışması ve danışmanlığa kadar hazır giyim ve tekstil sektörlerini A'dan Z'ye geliştirmeyi ve dönüştürmeyi amaçlıyoruz. Aynı şimdiye kadar olduğu gibi hep birlikte hazır giyim ve tekstil sektörlerini geleceğe dönüştürüyoruz.